Diyarbakır'da tüm okullar kütüphaneye kavuştu. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak ve okullar arası imkan farklılıklarını azaltmak amacıyla başlatılan "Kütüphanesiz Okul Kalmayacak" projesi çerçevesinde Diyarbakır'daki tüm okullar kütüphaneye kavuştu. Projenin başlamasının ardından Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Diyarbakır'daki Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri ile protokol yaparak tüm okulların masa ve raf imalatını yaptırıp okullara kütüphane kurulması sağladı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından temin edilen ve hayırseverlerin kitap bağışlarıyla okulların kitap ihtiyaçları karşılandı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yürütülmekte olan Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi çerçevesinde Diyarbakır'da yapılan çalışmalar sonucunda, birleştirilmiş sınıflı ilkokullarda üç yüz on bir, ilkokullarda beş yüz altmış, ortaokullarda iki yüz on üç, İmam Hatip ortaokullarında yüz kırk yedi, orta öğretimlerde on yedi, meslek liselerinde yedi, İmam Hatip liselerinde altı, piktes projesi çerçevesinde otuz yedi olmak üzere toplam bin on bir kütüphane oluşturuldu. Diyarbakır'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün destekleri, öğretmen, öğrenci, iş insanı ve hayırseverlerin bağışladığı kitaplarla okul kütüphanelerindeki kitap sayısı kısa sürede yedi yüz seksen binden bir milyon iki yüz bine yükseldi.